Cennetten günaydın arkadaşlar. Ya nasip dedim, çıktım balığa. Biraz gel eder misiniz bana? Öyle güzellik var ki inanamazsınız. Şimdi bu güzelliği sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnanın bana aşık olacaksınız. Böyle bir güzellik yok. Cennet Marmaris'im, cennet. Buyurun. Hani şarkı var ya, havasına suyuna, bin can feda benim yurduma diye. İşte o bu Marmaris için yazılmış. Burayı bilenler bilir arkadaşlar. Burası bir zamanların meşhur cennet adası. Tahsin Can rahmetlinin yeri. Hasan Reis. Gençliğimin geçtiği yer. Sizlere saygılarımı sunuyorum.